Selam, bugün ne yapıyoruz? Bugün kostümlere bakıyoruz. Bir de şurada ücretsiz bir mega kutu gelmiş ama ben bunu açmadım bu videoda. Bu videodan sonraki videoda açtım. Ee, aksesuarlar gelmiş bilmem ne. Ya Bull'un kostümü. Ee, oyun içinde güzel gözüküyor. Bir de şey çok hoşuma gitti. Atışları, atışlarının sesi. Ama almadım. Alan var mı? Beğenen var mı? Ya ben beğendim aslında da. Ee, Spike'ın kostümünü de görmek istiyorum ya. Çünkü ben e, ikisinden birini alacağım. Yani ikisini de almayacağım da. İkisinden birisini alacağım. Şurada şurada bir efekt bir şey yok da. Şu atışları güzel ya. Atışları çok iyi gözüküyor. Kostümü de iyi ya. Ama Spike'ı çok merak ediyorum. Ya Spike'ınki nasıl bir şey olacağıydı. Onu merak ediyorum. Şimdi burada kaçıncı kademeye geldim ona bakacağım. Bundan sonraki videoda da zaten bir şeyler bir şeyler. Ee, şey böyle. Bu videoyu çektim. Arkasından başka bir videoda çektim ama böyle. <laughs> Bu megayı açmadım çünkü e, aksesuar aksesuar ya da ruh falan için şey yapmadım. yirmi dokuzuncu kademedeymişim zaten, az kaldı. E, bir de şurada işte şu görevlerim bilmem nelerim vardı sabah. Ben o görevleri bitirdim. E, otuzuncu kademeye falan getirdim aslında hesabıma. Sonraki videoda onu şey yapacağım, size göstereceğim. Burada full pemle, full pemle girdim. E, map sürekli değişiyor. Buradaki ya şey ya e, kupa muhabbetinin kalkması güzel olmadı aslında. Çünkü normal mapler iyice sapıtmaya başladı. Aslında burada buradayken daha bir rahat rahattı ya. Ben de mesela e, buradaki maplere sonradan alışmıştım. İlk başlarda buradaki maplerde çok oynamıyordum aslında. Sonrasında çok alışmıştım ve iki üç tane tank karakterimi o maplerde kasmıştım. Ben tanklar çok güzel gidiyor troll maplerde. İşte yani kupa muhabbeti kalktığı için şu an şey ya, normal mapler bayağı sapıttı. Bayağı bayağı sapıttı. Maç kazanmak da zor ya burada. İşte şu, bu böyle açık maplerde tamam da e, diğer maplerde pembem harbiden zor. Jeton katlayıcım var. Jeton etkinliği var. Gelen jetonlar sayesinde bu kadar hızlı ilerledi. Yoksa yüzük görevlerin çoğunu kaçırdım ben. E, yapmadığım bir sürü görev falan vardı. Ama e, jeton katlayıcı ve o jeton etkinliğiyle çok hızlı ilerledi. İyi ki almışım dedim jeton katlayıcıyı. Şimdi geçen sezondan da e, kartlar biriktirdim. Ondan sonra kutular vardı orada. E, onlarla falan bir şeyler yaptım işte. E şurada labirent. Yürü Allah yürü bitmiyor. Zaten biriyle karşılaştım galiba ben bu map'te.
Burada ben biriyle karşılaştım diye hatırlıyorum. Şundan mı karşı? Şurada bir şey daha oldu ya. Gitmesem olacakmış şuna. Bir yerden çıktıydı o adam. Bu değil, başka biri mi geldi değil mi? Bir şey oldu ya. Çat diye biri girdi işte. Şurada işte bir şey oldu. Alamayacağım. <laughs> Hep böyle, hep böyle şey şey geçti ya. Ama ben yılmadım, girdim. Çünkü orada bir sürü jeton zımbırtım bilmem ne var ya. Ondan birazcık şey yaptım. Girdim durdum. Sürekli Pam'le bu maplere girdim durdum. Görev işlesin falan. İşte biraz daha ilerlesin falan diye. Siz kaçıncı kademedesiniz? Bir de e, Brawl Pass aldınız mı? Şimdi ben Brawl Pass almadım. E, normalde zaten normalde de e, diğer sezon, geçen sezonlarda da hiç e, Brawl Pass'i almamıştım ben. Yani e, almamıştım dedim. Geliyordu işte ellinci altmışıncı kademeye e, kostümleri alayım, işte kartlarda olsun falan diye alıyordum hep ben. Aslında hiç almıyordum. İlk başta karakteri çıkarırken almıyordum da e, şeyde alıyordum. Karakter geliyordu. Ondan sonra oradaki o beş yüzlük kartlar gözüme gözüme şey oluyordu. Ondan alıyordum. Saçma sapan. Bu sezon almayacağım. Bunda çok kararlıyım. Çünkü sadece Fıçı'nın kostümünü beğendim ben. Başka kostüm beğenmedim. Şunu zıplattırdım oldu galiba. İşte ulti açmış. O, burada da böyle gittim. <laughs> Görev yapacağım diye diye bir dünya şey e, maça girdim çıktım burada böyle Pam'le. Öyle işte ya. Brawl Pass'i bu sezon almayacağım. E, elmaslarımı da e, şeye biriktiriyorum şu an. Benim elmasım yüz seksen sekiz miydi ya? Benim elmasım niye o kadar az? Neyse şuradaki maçtan çıkınca bir bakayım ben. E, yüz yirmi küsürdü. yirmi küsür mü harcadım diye düşündüm. Ben bir şey aldım ya. Düşünüyorum şu an. Çıkınca göreceğiz zaten. Şurada vallahi hala güçlü ya, değil mi? Atıyor, zıplıyor, tutuyor derken. Kaç varmış? Var. Benim elmaslarım nereye gitmiş? Ben elması ne yaptım ya? yüz yirmi elmasım vardı.
yüz yirmi elmasım vardı ya. yirmi dokuzluk bir tane çektim. yüz yirmi değil miydi o ya? <gasps> Hiç hatırlamıyorum. Bundan bir iki önceki videolara bakmam lazım. Ne harcadığımı. Gerçekten bilmiyorum ne harcadığımı. İki defa şey aldım da. E, ne onun adı? İki defa jeton katlayıcı aldım da. yüz seksen sekize düşecek kadar da almadım ya. yüz yirmi iki acaba şey mi hatırlıyorum? İlk aldığım mı yüz yirmi idi? Çünkü şey e, elmas geldi Brawl Pass'ten. Ha şu kadar daha elmasım var falan filan yaptım kendi kendime. Bir şeyler bir şeyler işte. Ne bileyim şu an bilemedim ama öyle bir şey yapmış olabilirim. İki defa elmas aldım. Ama elmas aldım diyorum. İki defa e, jeton katlayıcı çektim. Biri otuz dokuz, biri yirmi dokuzdu galiba ya. Boşuna onları da şey harcamışım da. Brawl Pass kademesine acayip ilerletiyor ya. Ya iki kademe, iki kademe ilerle, iki kademe elmas verip de ilerleyeceğime e, şey yaparım daha iyi yani gerçekten bu mantıkla baktığım zaman. E, gider jeton katlayıcı alırım, daha hızlı dört beş kademe ilerlerim. Ki e, dört beş kademe arttırdığını biliyorum yani acayip. E, hani sadece bir kademe atlamak için şey olmuyor, jeton katlayıcı çok fark ediyor ya. Bizim Ramazan'la Burak e, yirmi ikilerde yirmi beşlerde galiba, ben otuz küsur geçtim zaten. Bu, e, bu videodayken zaten yirmi ikilerde yirmi üçlerde bir şeylerdi. E, ben bu videoyu çektim. Akşamına zaten otuz bir otuz iki gibi bir şey oldum. Ya acayip fark ettiriyor ya gerçekten. Bir de benim yapmadığım çok görev oldu. Yüzüklerin çoğunu kaçırdım ben. E, kupa düşmeyeyim, girmeyeyim, işte neyle gireceğim falan filan muhabbeti çok yaptığım için girmediğim de oldu. Bu map'te de acayip temkinli davrandım çünkü bir öncekinde dırtlamıştım. Bu sefer temkinli davrandım. Orada dedim adam var dedim. Dolan diğer tarafta. Dolan dolana iyiydi herhalde diye hatırlıyorum, en son hatırladığım oydu. Kupa kasmak istiyorum da gerçekten random olayı acayip iğrençleşti ya. Ciddi anlamda. Ve ee, tek hesaplaşmada kasıyorum şu an ben. Onu da yarınki videoda söyleyeceğim. Ne yaptığımı.
Gerçekten şey böyle ya. Çift hesaplaşma akıl kârı bir şey değil ya. İnsan gerçekten yılıyor ya. Yılıyor yani. Bakalım o iş güzel giderse öyle devam edeceğim. Çünkü gerçekten bıkmış durumdayım yani. Çift hesaplaşma muhabbetinden bıkmış durumdayım. Ee, neredeyse on dokuz bin olmak üzere çift zaferim. Ya o illaki gireceğim karakterler olacak da e, tek hesaplaşmada gidecek karakterleri de tek hesaplaşmada kasacağım ya. Gerçekten hani uğraşmak da istemiyorum. Yoruldum yani gerçekten şu çift hesaplaşma bıktırdı beni. Çünkü o saçma sapan geçiyor. Olmuyor. Sen ölüyorsun. Adam başlıyor şeye, e, ötekilerin üzerine zıplamaya falan. Neyse işte bunu da böyle yaptım. O zaman şimdilik videoyu sonlandırıyorum. Görüşürüz. Bye.